Wi-Fi çekmiyor, çıldırmak üzereyim. Modeme baktım, o da bana bakıyor. Telefon elde dönüyorum evin içinde. Instagram açılmıyor, kalp kırılıyor. Çayın yanında simit var ama YouTube açılması tadı ne yer? Komşunun interneti şifreli. Denesem mi dört dört yazı belki tutar. Belki tutar. Wi-Fi çekmiyor, çıldırmak üzereyim. TikTok videom yarıda kalıyor. Story atamadım, dünya durmuş gibi. WhatsApp'tan sesli bile yollayamıyorum. Annem diyor oğlum biraz kitap oku, ama Netflix'te dizi finalde durdu. Modemi resetledim üç kere. Şimdi komşunun bahçesindeyim. Sinyal yüzde yüz az.
Çek artık, çek beni içine. Ben de huzur bulayım ekranın içinde. Wi-Fi'siz hayat çekilmez ki dostum. Modemim lütfen bana dön baba.
Belki tutar. Wi-Fi çekmiyor, çıldırmak üzereyim. TikTok videom yarıda kalıyor. Story atamadım, dünya durmuş gibi. WhatsApp'tan sesli bile yollayamıyorum. Annem diyor oğlum biraz kitap oku, ama Netflix'te dizi finalde durdu. Modemi resetledim üç kere. Şimdi komşunun bahçesindeyim. Sinyal yüzde yüzde.
Dosas. Çek artık, çek beni içine. Ben de huzur bulayım ekranın içinde. Wi-Fi'siz hayat çekilmez ki dostum. Modemim lütfen bana dön baba.
Belki tutar.
Tutarım.